Hadi bakalım Megajack severler. Megajack dediniz valla, bulmuşken sevgili ablamızı çekelim dedik. Sizlerin şansına güzel bir oyun oynayalım. Umarım kazanırız. bin T L ile başladık. Hadi bakalım zar. Çekiliş biletlerini attın mı? İyi, tamam, güzel. Yap. Neyse iyi var, cephane olur. Bir yanımızda Evren Hanım Kudo var. Bir tarafımızda Megajack. Bu onda durmasa bari. Jackpotlarını da yeni atmış baksana. Jackpotlarını da atmaz şimdi. Ne oldu? Konuşamıyor musun? <laughs> Tabii böyle arkadaşlar da oluyor yani. Hani susup ekrandaki görüntüyle konuşmak istiyorlar. Efendim Fatma Hanım buyurun. Ne istiyorsunuz?
Abi.
Heh.
Ya geliyorum bak zaten o kadar yiyorum yiyorum. Her gün her gün yani gece ayrı gündüz ayrı.
Konuş konuş.
Oynamıyor tamam mı? Makineyi tutuyor ya.
Nerede, oradaki mi?
O şey eşi polis olan kadın var ya oynamıyor işte.
Tamam tamam ben bak bakıyorum. Şu an geldi, tamam.
Bak gidiyor geliyor gidiyor geliyor oynamıyor.
Tamam ben bakacağım şimdi. Tabii de böyle şikayet şikayetlerimiz var. Bugün zaten boş makine bulmak imkansız. Dünya Kadınlar Günü diye eşini kapan gelmiş. Bir de yüz bin T L'lik çekiliş var.
Hadi ya, aç şuraya beş dolar da hepimiz kurtulalım yani. Sanki E'lerden bir şey yapacak gibi ha?
Arayı açırsın ki bekliyoruz campaign.
Ben onu bin T L ile iki bin T L arası çekeceğim bakalım. O yüzden güzel bir ekran yakalamak lazım. Bu Megajack severleri bir türlü Megajack'lerden kurtaramadım ben. Evet, benden buraya kadar şansın bol olsun. Umarım sen kazanırsın da ben de burada olurum, büyüğü çekeriz diyeceğim ama daha düşmedi. Bakalım, bir iki cephanemiz daha var. bin T L demiştim. Maalesef düştü. Şansın bol olsun. Görüşürüz abi.